Futboldan devam edelim. Bu kez konumuz maç değil bir transfer. Alman devi Bayern Münih, Galatasaray'ın Fransız yıldızı Sacha Boey'i rekor bir fiyata 30 milyon euroya kadrosuna kattı. Yaklaşık 1 milyon euroya transfer ettiği Boey'i 1 milyar liraya satan Galatasaray rekor bir gelir elde etti.
Galatasaray'a bir pazar günü geldim. Havaalanına indim, taraftarlar, basın mensupları.
Rock yıldızı gibi miydin?
Evet, rock yıldızı, süperstar gibi karşılandım.
2021 yılında Galatasaray'ın renklerine bağlandı, çıktığı ilk maçta ağları havalandırıp taraftarın gönlünü kazandı.
Hiçbir şey duymuyordum. Sadece dizlerinin üzerinde kay, bu senin hayalindi dedim kendi kendime.
Kulübüyle hayalleri büyüktü, hepsini de gerçekleştirdi.
Burada kupa kaldırmak istiyorum.
Fransız futbolcu Sacha Boey büyük başarılar elde ettiği Galatasaray'dan rekor ücretle Alman devi Bayern Münih'e transfer oldu.
Bana olan desteğiniz için size tüm kalbimle teşekkür ediyorum. Sizleri tanımak büyük zevkti. Bana çok yardımcı oldunuz. Hoşça kalın.
Bayern Münih Boey'i 30 artı 5 milyon euro karşılığında renklerine bağladı.
Merhaba Bayern taraftarları. Sizinle Allianz Arena'da buluşacak olmaktan mutluluk duyuyorum. Yakında görüşmek üzere.
Bayern Münih pazarlıkları 15 milyon euro ile başladı ama Galatasaray geri adım atmadı. 30 milyon euroda ısrarcı oldu. Çok çok iyi bir gelir elde etti. 1 milyon euroya yatırım yaptığınız oyuncudan 30 kat para kazandınız.
Bu transfer de Türk futbol tarihinin en pahalı satışı olarak kayıtlara geçti.
30 milyon euro çok çok iyi bir rakam. Daha öncesinde Cenk Tosun'u hatırlıyorum, yine 22,5 milyon euro gibi iyi bir rakama transfer yapmıştı.
Nerede olduğumuza baksana. İnanılmaz bir kulüp. Türkiye'nin en büyük kulübü.
Bundan sonra Türkiye'den, Süper Lig'den ayrılacak oyuncular için, yerli ve yabancı kulüplerimizin satış yapacağı oyuncular için de önemli bir referans noktası olacak Sacha Boey transferi.
Artık ben Türkiye'den bu tip satışlar bekliyorum.
Sizce bundan sonra bu paralara Türkiye'den erişebilecek oyuncu var mı?
Galatasaray'da Kerem'i yerli olarak söyleyebilirim. Fenerbahçe'de Ferdi Kadıoğlu, Abdülkerim. İlerleyen dönemde de ben yerli oyunculara teklifler bekliyorum.
Gerçekten bir psikolojik sınırın aşılması anlamında bu 30 milyon euroluk rakam Türk futbolu adına da Galatasaray adına da çok önemli.